Merhaba arkadaşlar. Üç Kız Kardeş dizisinde neler yaşandı? Özer Nihat'ı kaçırıyor. Nihat ne olduğunu şaşırıyor. Evet arkadaşlar, Mine Nihat'ı satıyor ama Mine kendi eylediklerini hiç kimseye söylemiyor. Evet arkadaşlar, Somer Türkan'ın kapısına dayanıyor. Somer sarhoş halde Türkan'la konuşmaya devam ediyor. Türkan çok üzüntülü halde. Türkan'a hiç kimse inanmadı. Kanalıma abone olup videolarımı izlemeye devam edin. Sizlere çok güzel diziden bölümlerini izletmeye devam edeceğiz. Şimdiden sizlere teşekkür ederiz.